Hayırlı uğurlu olsun.
With digital marketing, I got really interested and I
Sivil toplum kuruluşlarının katkılarını ve birlikte yapacağımız projeleri çok önemsiyoruz. Önümüzdeki 10 yıllarda da şehrimizin tekrar değişimi, dönüşümü hem fiziksel, hem ruhsal, hem kültürel, hem de bu manada bugün yapmış olduğumuz projeyle gençlerimizin istihdamı konusunda değişimin, dönüşümün öncüsü olan hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Değerli Başkanım ve aynı zamanda Türkiye Belediyeler Birliği Encümen üyemiz Sayın Abdurrahman Tutdere Başkanıma ve kıymetli ekibine teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Türkiye Belediyeler Birliği çatısı altında gerçekleştirdiğimiz her projede olduğu gibi Sayın Başkanımızın bu projede de desteğini görmek bizlere ayrı bir güç, ayrı bir enerji ve umut veriyor. Avrupa Birliği finansmanı ile Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı tarafından nihai faydalanıcı olan Türkiye Belediyeler Birliği işbirliğiyle yürütülen projemizin temel amacı gençlerin geleceğin meslekleri ve yetkinlikleri konusunda farkındalığını artırmak ve kentlerimizin dijital geleceğinde söz sahibi olacak gençlerin yetişmesine aracılık etmektir.
Of that strategy in action, where global commitments to inclusive digital transformation become
Gençlerin yenilikçiliğini ve girişimciliğini teşvik ederken belediyelerin bu hizmetleri uzun vadede sürdürebilmeleri için kapasitelerini güçlendirmeyi hedefliyoruz. Bu vizyonun arkasındaki ulusal ivmeye tanıklık ettik. Bugün Adıyaman DİGEM'in açılışıyla aynı hedeflerin bu şehirde de gençler için hayata geçirilmesini sağlıyoruz. Ve şimdi Adıyaman'da eğitimlere resmi olarak başlamanın da gururunu yaşıyoruz.
I feel truly inspired to be here with all our partners, as well as with the young people themselves who are at the core of this project.
Burada bütün partnerlerimizle ve bu projenin kalbi olan siz değerli gençlerle birlikte olmak benim için çok ilham verici. Bugünün Gençleri Geleceğin Meslekleri Projesi Avrupa Birliği tarafından finanse edilen ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ile Türkiye Belediyeler Birliği partnerliğiyle yürütülen bir proje olarak hepimizin paylaştığı tek bir vizyon var.
Burada hedefimiz büyük şirketler, eğitim görerek büyük şirketlere çalışmak ve ülkemize en doğru şekilde katkı sağlamak. Teknoloji konusunda ülkemizin belli bir seviyede daha yükselmesi gerekiyor. Grup olarak buna öncülük etmek için çok uğraşacağız.
Yani bu uygulama için bayağı güzel bir şey olmuş. Bizim için yani. Eğitim zaten zor. <laughs> Yani en kısa şeyi yani dijitalde buluyoruz.
E-ticaret üzerine bir projemiz var ve kodlamaları öğreneceğiz. Excel'den özellikle. Hedefimizde yurt dışına gitmek özellikle var. Çünkü eğitim olanakları, diplomayı aldıktan sonra iş olanakları biraz kısıtlı olduğu için arkadaşlarım ve ben çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu çalışmaların devamını istiyoruz.
Özellikle görüyorsunuz grafiklerimizi. Satır ve sütunlarımızda örnekleme olarak bir marketten kişinin alabileceği daha kolay oluyor. Ekranda da baktığımız zaman.